Az önce çekmedim. Artık gıcık oldum. Az önce creeper patladı. Evet, şurada evinin devamı bu kadar yaptım. Devamı seri çok az like geliyor arkadaşlar. Yani böyle giderse seriyi yakında bitiriyorum. Mutlu bir şeye başlıyorum. Evin ikinci bu da bu serinin devamı 7 like gelirse seriyi bitirmiyorum. Yok, 8 like gelirse arkadaş, yani 8 like gelecek. Seri bitmiyor. 8 like gelmiyor. Seriyi bitiriyorum. Böyle arkadaşlar, artık kurallara koyuyoruz. Kurallara uymuyorsa seri bitiyor. Evet, az önce tam bitiriyordum, çekmemiş yine. Baktım kaç defa çekiyordu. Birden ekran böyle dondu. Hareket edemedim böyle. Ondan sonra kayıt tamamlandı dedi. Ama bir bakıyorum yükleyemiyorum videoya. YouTube'a. Az önce creeper patladı biliyor musunuz? Tıs diye bir ses geldi, ben şuradaydım. Tıs. Tam patlama anında. Tam patlamış zaten. Bir hopladı yani. Evet, biraz odun falan, bayağı odun topladım. Evet arkadaşlar, yani böyle diyorum. Yani çok az like geliyor. Stick War Legends'i seviliyor ama Mert. Arkadaşlar, Mert her şeyde hileli. Hileli oynuyor bu arada. Mert'e Stick War Legends'ine abone ay like atmayın. O hileye tersim. Hilelisini oynuyor. Abone olmayın ona. Ona olun da hileli oynamasını diyorum ben. Hileliye like atmayın. Ben hileye karşıyım arkadaş. Hile yapıyorum yani. Hileyle Mert sadece abone kazanmak. Yani neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Evin geri kalanını bir sonraki bölümde yapıyorum. Tabii 8 like gelirse devamı olur. Unutmayın. Hadi bay bay. Çıkalım. Şimdi bay bay.